Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz videomuza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda dolar T L kuru on dört liraya gidiyor mu? Sizlerle birlikte bunun değerlendirmesini yapacağız. Ayrıca biliyorsunuz Güney Afrika taraflarında meydana çıkan Omikron varyantı da altın tarafında ne gibi etkiler yapabilir? Sizlerle birlikte bunu teknik analiz yöntemini kullanaraktan e, dolar hangi seviyelerden aşağıya gelirse düşer veya hangi seviyelerin üstünde kalırsa yükselir şeklindeki bu video içerisinde bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet sevgili dostlarım, dolar T L kurunda e, maalesef ki on iki seksen üzerinde bir kalıcılık gelmesinin ardından dolar T L kurunda on dört lira on kuruş seviyesine doğru yukarı yönlü bir atak görme ihtimalimiz de maalesef ki gelişti. Şimdi e, videomuza bir beğeni atıp kanalımızı dışarıdan izleyen arkadaşlar da kanalımıza abone olmaya davet edip videomuza hemen devam edelim. Dolar T L kurunda bir oluşan tekrardan çanak formasyonu maalesef ki tepelerde gelişti arkadaşlar. Bizler için e, baz alacak olacağımız seviye ilk etapta dolar kuru için aşağıda on bir doksan seviyesini baz alacak olur isek, yukarıda da gene çanağın üst kısmından geçen bölge bizler için kritik öneme sahip olacak yer ve buranın da yukarı yönlü kırılması, yani on iki seksen seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla e, maalesef ki bu bölge çalışmış oldu. Bu bölgeyi biraz daha yukarı on iki doksan seviyesinden alacak olur isek, kırılımın buralardan gel-, gelmiş olduğunu varsayar isek, e, maalesef ki buradaki oluşan bu bölge dolar T L kuru için e, gene yukarı yönlü bir atak ve yukarı yönlü bir formasyon oluştuğunu bizlere maalesef ki gösteriyor. Aşağıda on bir doksan seviyesinden geçen bu bölge artık bizler için önemli seviye ve önemli bir destek bölgesi haline gelmiş durumda. Yukarıda bu formasyonun çalışabilmesi için ise arkadaşlar e, şuradaki on iki seksen bölgesi gene önemli bir bölge. Yani artık dolar T L kurunda on iki seksen bölgesi üzerinde kapanışların devam etmesi ve biliyorsunuz üç Aralık'ta enflasyon verisi de açıklanacak. Bu enflasyon verisiyle birlikte bu bölge yukarı yönlü tetiklenebilir ve bu bölge altına kapanışlar gelmez ise arkadaşlar bizler dolar T L kurunda e, ilk etapta şuradaki on üç yirmi altı bu bölgeye zaten bugün yanaşmış durumdayız. Ve onun üzerindeki zirve bölgemiz olan on üç kırk yedi bölgesine doğru yukarı yönlü tekrardan e, atakların gelişmesini bekleyebiliriz. Ayrıca burada oluşan formasyonun bir hedef bölgesi de gene dolar T L kurunda bizlere on dört T L civarında giden e, bir dolar T L kuru izleyicimiz e, imajını da maalesef ki vermekte. Marketlerdeki fiyatlar aşağıya doğru çekilemiyor. Dolar T L kurunun da yukarı yönlü ilerlemesiyle birlikte zaten marketlerdeki fiyatlar da iyice el yakmaya devam ediyor. Hatta e, bir gün önce aldığımız ürünü bir gün sonra marketten almaya gittiğimiz zaman maalesef ki fiyatının bir gün içerisinde de değiştiğini hep birlikte izleyip görüyoruz. Bu arada Merkez Bankası faiz indirmekle ne yapmaya çalışıyor olabilir? Bunun sorusunu da e, kendimize sormak lazım. Merkez Bankası'nın faiz indirmeye çalışmasının e, tek amacı olabilir. Bu da piyasaları canlı tutabilmek. E, faizlerin yüksek seyrettiği, kurun yüksek seyrettiği bir dönem içerisinde e, tek beklenti düşük faizle insanları kredi kullandırmaya yönlendirip e, piyasadaki hareketliliği canlı tutmak olabilir. Ayrıca üretimi teşvik amaçlı olarak da faizler düşük tutuluyor olabilir. E, çünkü dolar kurunu yüksek tutup e, faizleri düşük tutmanız girdi mallarının pahalanması anlamı taşıyacağından dolayı e, yerli vatandaşların, yani bizim gibi vatandaşların e, pahalı ürüne değil ucuz olan ürünlere, yani yerli ürünlere yönlendirilmemiz e, istenmektedir diye düşünmekteyim. Tabii bunun e, güzel yanları olabileceği gibi, iyi yanları olabileceği gibi e, maalesef ki kötü yanları da olabiliyor. Enflasyonun özellikle düşürülme, düşürülememesinden kaynaklı olarak ürünlerde, e, yani yerli ürünlerde de bir geriye dönüş, ucuzlama maalesef ki görülmüyor arkadaşlar. Bir ürün e, zamlandığı yerde o şekilde kalıyor. Yani dolar geri bile gelse maalesef ki o üründe bir ucuzlama ibaresi e, bizler göremiyoruz. Bunu göremediğimizden ötürü de arkadaşlar e, maalesef ki gördüğünüz gibi enflasyonist baskıda e, yukarı yönlü hala tırmanmasına devam ediyor. üç Aralık enflasyon verisiyle birlikte e, bu dolar T L kurunda dediğim gibi buradaki çanak üzerinde özellikle oluşum e, yukarı yönlü fiyatlanıp şuradaki on dört lira seviyesine doğru dolar T L kurunu yukarıya yönlü taşıyabilir. Maalesef ki bu risk de hala dolar T L kurunda mevcut. Bizlerin bu formasyonun e, bozuluyor de, diyebilmemiz için arkadaşlar şuradaki alt seviye üzerinde bir kapanış görmemiz şart. Buradaki seviyede bugün itibariyle on iki altmış beş seviyesinden geçmekte. Buradaki on iki altmış beş üzerinde dolar T L'nin e, kalıcılık sağlaması, şuradaki gene ikinci bir destek bölgesi on iki seksen civarından geçen bölge üzerinde kalıcılık sağlaması e, demek bizdeki buradaki çanak formasyonun maalesef ki yukarı çalışabilirliğini oldukça kuvvetli tutmakta ve burada da bir on dört T L civarına doğru giden fiyatlama izleme olasılığımız da oldukça yüksek olmakta arkadaşlar. Aşağıda bizler stop bölgemizi on bir altmışta tutuyorduk. Buradaki bölgemizi artık bir on bir doksan seviyesine doğru da çekebiliriz. Buradaki stop seviyemizde gün geçtikçe yukarı yönlü hareketlerini maalesef ki devam ettirmeye başladı. Evet, dolar T L kurunda maalesef ki faiz indirme açıklamaları devam ettikçe ve bu beklenti sürdüğü müddetçe de dolar T L kurunda yukarı yönlü hareketler kaçınılmaz olacaktır. Altın ons tarafına geçtiğimiz zaman ons altında bizler için e, kritik öneme sahip olan ve kanal e, bölgelerimizden geçen alan bizler için bin yedi yüz altmış seviyesi bölgesiydi. Yani bin yedi yüz altmış altında bizler altının onsunda bir kapanış görmediğimiz sürece yukarı yönlü tekrardan hareketlerine e, devam eden bir altının onsu takip edeceğiz demiştik. Bizler için altının onsunda bin yedi yüz altmış bin sekiz yüz dört. Burası bir kanal aralığı olarak takip edeceğimiz bölge. bin sekiz yüz dördü de ben ons altının özellikle bu omikron yeni çıkan varyant virüsünün, e, piyasalardaki olumsuz etkisiyle birlikte, e, yukarı yönlü hareketlerini bir üst kanal olan bin sekiz yüz otuz iki bant aralığına doğru tekrardan taşıyacağını, e, ve buradan da bin sekiz yüz altmış dört seviyesine doğru ons altında tekrardan hareketleri devam ettireceğini düşünüyorum. Ons altındaki bin dokuz yüz yirmi üç dolar seviyesindeki ana hedef bölgem hala değişmiş değil. Ons altında bu seviyelerdeki beklentim devam etmekte. Hemen ons gümüş tarafındaki beklentilerimizi de sizlerle birlikte paylaşalım. Ons gümüş, evet ons gümüşte baktığımız zaman hareketlerin maalesef ki, e, ons altına nazaran biraz daha sert gerçekleştiği ve haftalık destek bölgesine doğru ons altında çekilmeler görüldüğü, e, unutulmamalı. Fakat benim ons altında stop bölgem bir yirmi bir elli seviyesi. Bakın yirmi bir elli. Bu yirmi bir elli seviyesi altında ons gümüşte de, e, bir kapanış görülmediği müddetçe ben hareketlerin yirmi bir elli, yirmi üç on Burası bir kanal aralığı. E, buradaki dip oluşumlarının bitmesiyle birlikte ons gümüşte de tekrardan yirmi dört on seviyesine doğru yukarı yönlü hareket beklentim hala devam etmekte. Buradaki hareketin benim için önemli olan ana hedef bölgesi de yirmi sekiz dolar seviyesine doğru giden bir gümüş ons olacaktır arkadaşlar. Bu hareketlerdeki beklentim hala değişmiş değil. O yüzden ben bu hareketlerin devamını özellikle ons gümüş ve e, ons altın tarafında hala sürdürmekteyim. Gram altın tarafına bakacak olursak bizler için gram altında özellikle dün verdiğimiz rakamlar güzel çalıştı ve bu rakamların üzerinde gram altın kendini gördüğünüz gibi üst seviyelere kadar yukarı yönlü atmış durumda. yedi yüz otuz bir dedik bizler için önemli hareketin kopacağı bölge ve dün itibariyle yedi yüz otuz bir üzerinde kapanış görmemizle birlikte gram altında şu an itibariyle baktığımız zaman yedi yüz elli beş T L'ler civarında bir hareket gözükmekte. yedi yüz otuz bir T L üzerinde bizim için ana hedef bölgesi yedi yüz yetmiş iki T L bant aralığıydı ve bu bant aralığına doğru gram altında yukarı yönlü hareketler gerçekleşmeye başladı. Şimdi bizler için kuvvetli bir direnç bölgesi yedi yüz yetmiş iki bölgesinde olacak alan. Özellikle dolar T L kuruna ons altının da eşlik etmesiyle birlikte burada bir arkadaşlar bakın yedi yüz seksen bir civarına doğru e, yukarı yönlü hareketler görme ihtimalimiz gram altında oldukça yüksek. Sizlerin takip etmesi gereken en önemli seviye e, yedi yüz otuz bir T L üstünde kalan gram altın. E, burası önemli bir destek haline aldı artık ve buradaki ilk hedef yedi yüz yetmiş iki yedi yüz seksen bir civarına doğru onsun katkısıyla birlikte gram altını da yukarıya taşıyabilir. Sizlerin de dikkatli olması gereken önemli seviyeler bu bölgelerde takip edilmeli. Gram gümüş, gram gümüşe de hemen gram ons, e, ons gümüş grafiği üzerinde değerlendirelim. Gram gümüşte sekiz seksen beş önemli. Buranın altında bir kapanış olmadıkça panik yapmayın diye e, sık sık uyarmıştım. Ve bunun üzerinde dokuz yetmiş iki e, seviyesine doğru gram gümüşte tekrardan bir bant aralığı bu aralıkta çalışmasına devam edecektir. dokuz yetmiş iki üzerinde asıl ana hedef bölgesi de gram gümüşte on yirmi seviyesine doğru e, gram gümüşü ons bazlı olarak ve dolar katkılı olarak yukarı çekmeye devam edecek. dokuz yetmiş iki önemli bir bölge. E, bu bölgeye e, dikkat edelim. dokuz yetmiş iki üzerinde tutunmasına devam eder, burayı kalıcı bir hale getirebilir ise hedef on yirmi bölgesine doğru giden bir gram gümüş sizlerle birlikte izlemeye devam ederiz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda bu kadar. Ee, sizlere tekrardan bir e, video daha yaparız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bol kazançlar, hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.